Nergis!
Buyurun Osman Bey.
Bunlar ne? Nereden çıktı bu faturalar?
Ne faturası Osman Bey?
Hastane faturası. Toplamda 10.000 lira. Kim hasta? Kim ödedi bunları? Kim ödedi bunları? Nergis!
Cüneyt Bey.
Cüneyt mi? Neyi var?
Bilmiyorum, gayet iyi görünüyordu.
2 gündür eve uğramıyor. Neler oluyor burada?
Sizin hastanenize yapılmış ödeme. Evet Kozan. Hastanın adını alabilir miyim lütfen? Bakın, ödemeyi şirketimiz yapmış. Lütfen, sadece hastanın adı soyadı yeterli. Of, çıldıracağım ya.
Ne oldu Nergis? İyi misin?
Değilim. Cüneyt Bey Yeni Hayat Hastanesi'ne yüklüce bir ödeme yapmış. Osman Bey ne olduğunu soruyor, hastane hiçbir bilgi vermiyor.
Görüşürüz.
Allah kahretsin. Açsana çocuk. Biz bu telefonlara neden bu kadar para veriyoruz ki?
Tansiyonunuz çıkacak.
Bir baba 100 evlada bakar. 100 evlat bir babaya bakamaz. Rezillik. Eylül. Ne biliyorsun? Cüneyt'in hastanede ne işi vardı? Neden 10.000 lira ödedi? Neler oluyor? Mehmet Kemal ortalığı darmadağın etti. Annesi hastalandı. Cüneyt desen 2 gündür ortada yok. Sanırsın sırra kadem bastı. Bizden sakladığı bir şey mi var? Hasta mı?
Yok. Sağlığı yerinde.
Ne? Çıkar ağzından şu baklayı.
Feride. Feride kaza geçirmiş. Cüneyt onu hastaneye götürdü.
Ne biliyorsan tek tek anlatacaksın. Demek 2 gündür kendisini boynuzlayan kadınla ilgileniyor.
Annesi hasta. Kardeşi feleğini şaşırmış. Oğlum, her şeyimin sahibi bir aşifteyle uğraşmakta. Hiçbir şey öğretememişim bunlara. Hiçbir şey. Hastanede mi şimdi?
Öyle olması lazım. Bir dakika bile ayrılmıyordu yanından. Ben çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Yapman gerekeni yaptın. Geç de olsa. Sana sonra soracağım bunun hesabını.
Osman Bey, randevularınız?
Başlatma randevularına. Ailemden önemli mi?
Ne yapıyorsun sen?
Sanırım Osman Kozanoğlu'nun Feride ile ilgilendiğini öğrendi. Yesinler birbirlerini.
Cüneyt ne olacak peki?
Bu akşam yemeğe çıkaracak beni. Söz verdi.
Dikkatli ol.
Meraklanma. Her şey kontrolüm altında.
Bana bak. Arkamdan bir iş çevirmiyorsun değil mi?
Hayır. Dur neyse. Kavgayı kaçırmayayım.